Evet arkadaşlar, neredeyiz? Tabii ki Kocaeli'de gezmelerimize devam ediyoruz. Buraya Kocaeli'ye gelmişken, İzmit merkezi dolaşmışken önce bir tarih söyleyeyim tabii ki. dokuz Mayıs iki bin yirmi iki günlerin pazartesi, ikindi namazını kıldıktan sonra bir, bir saatlik bir zaman geçti. Ve şu an Kocaeli'yi gezerken, doğup büyümüş olduğum memleketimi gezerken buraya gelip de buranın tarihin dokusunu yansıtmasak olur mu? Olmaz tabii ki arkadaşlar. Ee, burası Yeni Cuma dediğimiz, şu gördüğünüz cami Yeni Cuma Camisi'dir kardeşlerim. Yeni Cuma Camisi iki Selim zamanında yapılmış. Mimar Sinan tarafından, e, mimarı Mimar Sinan'dır. Hazır e, buraya gelmişken restore olmuş olan camimizin ne yapalım arkadaşlar? Hep beraber bir gezelim. Bakalım, görelim. Görelim Mevlam ne eyler, ne eylerse güzel. Hadi arkadaşlar beraber gidelim. Evet, gördüğünüz gibi kapının girişi. Eski mimarı gördüğünüz gibi ne güzel bir mimar değil mi arkadaşlar? Evet, şöyle devam edelim. Osmanlı'nın çadırı olan hep aynı. Gördüğünüz gibi şöyle görüyorsunuz her türlü taşları. Şu görüntüye bakar mısınız? Muhteşem bir görüntü arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli kardeşlerim, büyüklerim, küçüklerim, her birine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ee, neredeyiz? Dünyanın merkezi olan Kocaeli'deyiz. Dünyanın merkezi bitmiyor. Her yerde bir merkezi var. Burası da Mimar Sinan yapmış olduğu merkez. Çok güzel bir e, camidir. Beraber e, gezelim, dolaşalım. Ne dersiniz, var mısınız? Haydi, hadi. Evet kardeşim. Yeşillik, doğa, iç içe. Şöyle etrafı göstersin kardeşimiz. Kocaeli yolu düştüğü zaman uğrayın arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir e, yer, sakin. Yani Mimar, Mimar Sinan'ın yapmış olduğu bütün her şey aslında çok güzel. Kapı, evet, kapının girişi de böyledir kardeşlerim, gördüğünüz gibi. Böyle devam edelim. Şöyle caminin etrafını göstermiş oldum ben size. Şöyle devam edelim. Bakalım etraftaki güzelliklere bakalım. Hadi bakalım. Gel bakalım. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Nasıl gidiyor gününüz? Biz buraları dolaşıyoruz. Buranın manevi havasını alıyoruz. Ee, yarın akşam bir yolculuğum olacak. Bakalım sizce sürpriz. Hangi ne olacak? Merak ediyor musunuz? Merak ediyorsanız bu videonun altına bir yorum atın bakalım. Hangi kardeşimizin dediği il olmuş olsun diye. Evet kardeşim, şöyle etrafı gördüğünüz gibi çok güzel bir mimar. Şu yapıya bakar mısınız arkadaşlar? Şu taşı. Mimar Sinan gerçekten öyle bir eser bırakmış ki, bırakmış olduğu eser geçmişten günümüze kadar hala yaşıyor, hala ihtiyaç duyuyor. Ve devam edelim. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Abdesthane. Diğer abdesthane burada. Şöyle gördüğünüz gibi kardeşlerim. Şadırvanı gösterdik. Gördüğünüz şadırvanı. Bir de şu açıdan bakalım mı şadırvana arkadaşlar? Şöyle bir de şu açıdan bakalım. Şurada bir kapısı var. Diğer kapısı o tarafta kaldı ve bizim girdiğimiz kapı şu kapı. Arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam edelim. Hadi bakalım. Şöyle devam edelim. Evet. Örnek çocuk. Neslimiz, yarınlarımız görüyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi örnek abimiz ve imamımız. İsmi nedir senin? Hamza, soy ismi nedir Hamza?
Evet.
Hamza Demir. Ee, Fani Alemde Olunca kanalını seyirciler bizi seyrediyor. Onlara söylemek istediğim bir duygu, düşüncem var mı? Namaz kılmak bu genç yaşta nasıl bir duygu?
Çok güzel bir yer.
Çok güzel. Buradan seni seyreden, senin yaşıtın olan arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani herkes herkes namazını kılsın.
Tavsiye.
Dünya çok güzel olur.
Çünkü Allah'a kulluk etmek insana ne verecektir? Keyif verecektir, değil mi? Nerede cennet kazanırız?
Ve cennet kazanır.
Cennete buluşalım mı?
Ya.
Arkadaşlar cennete buluşalım mı diyor. Bak var mısınız? Hadi gelin buluşalım orada. Allah senden razı olsun. Nerede oturuyorsun sen?
Maşallah.
Maaşlı. Çok güzel. Çok sağ olasın. E, Fani Alemde Olunca kanalı takip edecek misin?
Ee,
YouTube'da. Fani Alemde Olunca kanalı.
Fani Ali.
Fani Alemde Olunca kanalı takip edecek misin?
Olur. Kanalın adını
Takip edecek misin? Fani Alemde Olunca.
olunca.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar içeri girelim isterseniz. Şöyle bir etrafa bakalım. Devam ediyoruz. Çok güzel. Şu dekora bakar mısınız? Şu kapıyı göstereyim. Cuma Pertev Mehmet Paşa Camii. Pertev Mehmet Paşa tarafından yaptırılmış. Yani işte Selim zamanında arkadaşlar. Onun da kopyasını çekmiş olduk bir nevi. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Bakar mısın şunlara bakar mısın arkadaşlar? Fazla ses çıkartamıyorum çünkü namaz kılıyorlar, anlıyor musunuz? Yani onların alan arasına girmek istemiyorum. Şöyle devam edelim. Harika, mükemmel bir mimari. Şöyle bakar mısın? Mükemmel. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Harika. Şuralara bakar mısınız arkadaşlar ya? Şu dokuya bakar mısınız? Buram buram tarih kokuyor. Buram buram. Harika. Şu üstü çektim mi kardeşim? Görüyorsunuz işte. Bakın içeride ve içeride merdivenler var. Merdivenler tamamen Mimar Sinan eseri. Dönerek çıkıyorsun. Aynı minare çıkar gibi arkadaşlar. Kocaeli yolunuz düştüğü zaman muhakkak bir camiye gidin. Ayrı bir huzur, ayrı bir e, muhabbet var. İnanın bana. Tamamen dışarıdaki atmosferden farklı. Yani atmosfer değişiyor ve küçülüyor kardeşler. Devam edelim. Bakalım röportajımıza kim gelecek bu sefer. Hadi bakalım devam edelim. Devam edelim. Güzel değil mi arkadaşlar? Şu etrafa bakar mısınız? Ne kadar güzel değil mi? Tamamen her tarafı Mimar Sinan'ın eserlerini görüyoruz. Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Kardeşlerim, dünya gerçekten fani, gelip geçici arkadaşlar. Yani dünyaya kapılıp da şu güzelliklerden kendimizi mahrum etmeyelim ya. Cenab-ı Allah bize bu güzellikleri sunmuş. Niçin, neden sunmuş? Kendine kulluk etmemiz için sunmuş. Kendine varmamız için. İşte Cenab-ı Allah'ın huzuruna varacağımız şu güzel muhabbeti dediğimiz evi ne kadar güzel değil mi? Görüyor musunuz arkadaşlar? Tarifsiz güzel. Gençler size sesleniyorum. Yarınlar sizlere emanet. Bak demin küçücük genç delikanlının vermiş olduğu röportaj inanın beni çok memnun etti. Çok da duygulandırdı. Yani gençler boş değil. Siz boş değilsiniz. Siz e, vücudun taşımış olduğu vücudunuzda o kadar güzel cevherler var ama farkında değilsiniz. Keşfedilmeye açık olmanız lazım. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Devam edelim. Bakalım röportajımız kim olacak? Şurada bir genç daha var. Şöyle bir delikanlı gelecek. Bakmıyor. Çünkü neden bakmıyor? Allah'la kul arasında kalacak ki bazı güzel duygular. O yüzden o da haklı yani ona da hak vermek lazım. Arkadaşlar buradan size sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaeli Yeni Cuma Camii'nin önünde Mimar Sinan yapmış olduğu bu güzel eserin yanından, restore olan bu eserin yanından buradan herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nerede görüşeceğiz? Fani Alemde Olunca kanalında buluşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle dediğim gibi yine bu aynısını söylüyorum kardeşlerim. Bakalım bir sonraki durağımız hangi il? Sizce? Yorum yazın.